Ülkemiz maalesef e, bu tarz deprem ve doğal afetlerin sık yaşandığı bir coğrafyada bulunuyoruz. E, böyle durumlarda da ilk aklımıza kan bağışı geliyor. Çünkü ciddi bir kan ihtiyaç yoğunluğu oluyor böyle durumlarda. Son bir haftadır zaten genel müdürlüğümüzün de e, önderliğini yürüttüğü bir kampanyamız vardı. Kış aylarında evet kan stoklarımız düşüyor. E, şu an için bizim de genel sloganımız olan kan acil değil sürekli bir ihtiyaçtır diyerekten e, acil durumlarda gösterilen ilgiden çok memnunuz. Bugün de burada yüksek bir yoğunluk var. E, umarım e, bu tarz durumlardan sonra da düzenli bağış sayımız artacağını umuyorum. E, sabahtan beri üç ekibimiz var şu an. Birincisi Ersun Kışlası'nda olmak üzere askeri personele hitap eden bir ekip. İkincisi merkez ekibimiz var. Üçüncüsü de Vali Bey'in desteğiyle valinin önünde bir çadır ekibimiz var. E, valinin önündeki çadır ekibimiz şu an e, faal olmaya başlayacak. E, merkezimize yaklaşık olarak seksen kişi başvurdu. E, kaydı olan, kan vermeye devam eden yaklaşık olarak yetmiş kişiden e, kan aldık şu an. E, bu sayının gün sonuna kadar toplam Edirne'de beş yüz aşmasını planlıyoruz. E, ekiplerimizin belli bir bitiş saati yok. Kan bağışı vermek isteyen herkes e, geldiği sürece kan alımına devam edeceğiz.
Evet, arkadaşlarım var bölgede. Ya onun haricinde depremdeki insanlara yardım etmek istiyorum ve elimden gelebilecek tek şey bu şu an.